Balıkesir Büyükşehir Belediyesi, Ramazan ayında gönül sofralarında muhtarlarla buluşuyor. Muhtarlara her zaman özen önem gösteren Büyükşehir Belediye Başkanı Yücel Yılmaz, ilk olarak 6 Eylül, Balya, Bigadiç, Dursunbey, İvrindi, Karesi, Kepsut, Savaştepe, Sındırgı ve Susurluk'ta görev yapan muhtarlarla iftar yemeğinde bir araya geldi. İlerleyen günlerde kalan ilçelerin muhtarlarıyla da buluşacak olan Başkan Yücel Yılmaz, yemeğin ardından muhtarların sorularını yanıtladı, öneri ve isteklerini dinledi. İftar programı, Mevlid-i Şerif okunmasıyla başladı. Rahmet ve bereket ayı Ramazan'da, gönül sofralarında, muhtarlarla bir araya gelmekten duyduğu memnuniyeti dile getirerek konuşmasına başlayan Balıkesir Büyükşehir Belediye Başkanı Yücel Yılmaz, 20 yıldır yapılan hizmetler, ortaya konan irade ve eserler sayesinde lig atlayan Türkiye, yepyeni bir dönemin eşiğinde. Artık ülkemizin ve milletimizin önünde yepyeni bir hedef var, Türkiye Yüzyılı. Başarmamız için bu istikamette, istikrar ve güvenle hep birlikte yürümeye devam etmemiz gerekiyor. Yaklaşan 14 Mayıs seçimleri, ülkemizin önümüzdeki yüzyılını belirleyecek bir seçimdir. Bizler, Cumhurbaşkanımızı şimdiye kadar olduğu gibi bundan sonra da asla yalnız bırakmayacağız. Liderlik ettiği yolda gururla yanında yürümeye devam edeceğiz. İnanıyorum ki bu yüzyıl, Türkiye'nin şahlanış yüzyılı olacak. Kıymetli muhtarlarım, gücünü milletten ve sizlerden alan güzel ülkemizi, Türkiye yüzyılı hedefine sizlerle birlikte ulaştıracak, yeni yüzyılın Türkiye'sini hep beraber inşa edeceğiz, dedi.